Yarın görüşürüz. Tiyatro var yarın. Yaşasın tiyatro. Görüşürüz. Servetimin yarısını bu hoş duygu uğrunda harcadım. Ama bu uşaklık bitti, ti, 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 ti. Artık beni sevgi yönetmiyor, yor, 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 yor. Yetti, ti, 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 ti.
Efendim festivalimizin ikinci... Evet, bu arada bu ekibimizin değerli hocası Murat hocamızdan da bir iki kelime alacağız. Buyurun Sayın Müdürüm.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tarsus'tan geliyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk Bozdağ'ın çok çok selamlarını getirdik. Biz geçen sene de Ezop adlı oyunumuzla gelmiştik. Antik e, tiyatroda Metropolis'te oynamıştık. Çok çok mutlu olduk. Binlerce yıldan kalan bir tiyatro. O yüzden çok çok şanslısınız. Hem binlerce yıl önceki bir tiyatro, tiyatroya sahipsiniz. Orada oyun izleme şansınız oluyor. E, ve şehrin böyle bir festivali var. Aynı zamanda da modern sahnelerde izleme şansınız oluyor. Bunun için belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Festival e, komite sorumlusu e, Metin Güler'e çok teşekkür ediyorum. Kültür Müdürlüğü'ne, tüm belediye personelleri geldiğimiz günden beri bizlerle çok ilgileniyorlar. Çok çok mutluyuz. E, iki senedir geliyoruz. Türk tiyatrosunun çok çok değerli isimleri aramızda e, Sayın Zihni Göktay Hocam, Ayşenil Hocam, birçok tiyatro e, insanı aramızda. E, çok şanslıyız, çok mutluyuz. Onlara kendimizi izlettirebilmek çok büyük bir şans. Kendilerine ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Tarsus'un tiyatroya ilgisini bin dokuz yüz altmış dört yılından beri çok çok iyi takip ettim.
Yalnız devletin kültür politikası vaktiyle çok iyi yönetilmediği için e, ihmal edildi Tarsus'un şeysi. Yani çok güzel salonlar olabilirdi. Çünkü Tarsus'un seyircisi gittiği andan beri, biz oyunumuzla gittiğimiz andan beri yarım saatte biletleri biten bir seyircisi vardır. Bakın altmış dört yılından bahsediyorum. Benim profesyonel olduğum il yıl. Ve ondan sonra her gittiğimde çok güzel karşılandım. Tarsus oyuncuları ve sizden bize şehir tiyatrosuna bir transfer oldu. Haşmet Zeybek rahmetli. Tarsusludur. Tarsus oyuncularından bize geldi. Ve bizde de çok güzel şeyler oldu. Çok aydınlık insanlar yetiştirmiştir Tarsus. Sanatçıları da dahil olmak üzere, seyircisi de dahil olmak üzere. Seyircisi e, mükemmeldir. Tarsus oyuncularının bir kez daha tiyatroya sarılmalarına sebep oluyor. Çünkü onlar arz talep meselesi. Yani bu binalar olmayabilir ama siz ve biz olmayınca tiyatro yapılmaz. Meydanlarda oynarız, parklarda oynarız. Yani mutlaka bir şekilde ışık istemez, spot istemez. O, o yani o oynar, o oynanır. Ya insanı insana insanla anlatan bir sanat. İnsanlar olduğu yerde o alanda tiyatro yapılır. Tarsus oyuncuları da o aldıkları cesaretle ilerliyorlar. İlerle her sene, başka, geçen sene başka bir oyun izledik. Bu sene başka sene inşallah sağ olur yaşarsak başka bir oyunda izleyeceğiz.
Gelir gelmez tabii havaalanında in karşılandım. Nereye gidiyoruz? İşte şey Tarsus Belediyesi'nin oyunu var. Tamam peki dedim. Ee, daha önce ben Adana'da oyun yönetirken de e, Tarsus'ta defaten Adana sahnesinin festival ya da başka gerekçeyle dolu olduğu zamanlar Tarsus'a gelip Adana Devlet Tiyatrosu'yla e, prova yapıyordum. Artı ben Adana Devlet Tiyatrosu'nu kuran dokuz oyuncudan biriyim. Yani benim, bende Tarsus'un ve Adana'nın yeri farklıdır. Başka bir şey olarak görürüm. E, dolayısıyla seyretmek, izlemek ekibi çok heyecan vericiydi. Beni çok mutlu etti. E, üstelik de e, başlangıçta ay ne oluyor öyle kadını, kadını yerden yere vuran tekst nereden çıkarttılar bunu falan derken çok lezzetli bir e, suyun içine girdiğimizi gördüm. Bu da beni çok mutlu etti. İyi ki gelmişim, iyi ki seyretmişim.